Merhaba hanımlar, Çeyizci Esma kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce beğeni yapıp abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Ayrıca Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayalım hanımlar. Bugün sizlerle Cenk yazma mürdüm çok güzel bir yazma modeli hazırlayacağız. Kum boncuklu. Bu modeli ben önceki senelerde çok fazla yaptım. Hatta ilk yaptığım siparişlerim diyebilirim size. Gerçekten çok yaptım bu modelden. Çok hoş, çıtı pıtı, çok zarif, çok güzel bir model. Şimdi sizlerle beraber yapalım inşallah. Evet. Düğümümüzü atıp buraya boş bir zürafa yapıyoruz. Ve zürafamıza tekrar geri dönüyoruz hanımlar. Evet, zürafama geri döndüm. Şimdi buraya beş tane kiprik yapacağız. Kipriklerin boyutları size kalmış. İsterseniz uzun, isterseniz kısa yapabilirsiniz. Ben bunun daha uzun modellerini de yaptım. İnşallah ilerleyen zamanlarda o çalışmamı da sizlerle beraber yapacağız. iki, üç, dört ve de beşinci kipriğimi yapıp tamamladım. Şimdi hemen yanındaki boş zürafaya geçiş yapıyorum hanımlar. İsterseniz buradaki boş zürafalara boncuk da alabilirsiniz hanımlar. Bu sizin zevkinize kalmış. Boncuk almayabilirsiniz de. Ben bugün boncuksuz yapacağım. iki, üç, dört tane boşluk bıraktım. Beşinci zürafamı yapıyorum. Ve beşinci zürafamın içine dönüp tekrar buraya beş tane kiprik yapıyorum hanımlar. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım. Evet hanımlar, ben beş kipriklerimizi tamamladım, geldim. Şimdi hep beraber sizlerle boncuklarımızı üstüne işlemeye başlayacağız. Evet. En baştaki kipriğimize düğümümüzü atıp başlıyoruz. Evet, şu şekilde düğümümü sıkmadan da ipimi ucuna iyice getirdim. Bunları daha sonra çakmakla yakalım hanımlar. Evet, bu şekilde düğümümü attım ve buraya her bir kipriğin içine bataraktan bir buçuk ilmek tekniğiyle boş zürafalar yapıyorum. Bu şekilde. Evet, ara mesafesine emin oldum. Parmağımı bastırıp düğümümü sıkıyorum. Dördüncü kipriğime geldim. Burada da aynı şekilde zürafamı yapıp düğümümü sıkıştırıyorum. Beşinci zürafamı kipriğime geldim. Ve zürafamı tamamlayıp burada bir tane boncuk alıyorum hanımlar. Evet, şimdi boncu, boncuğumu diğer kipriğin içinden ilmeğimi geçirdim. Burada ipimi germiyorum. Önce mesafeyi ayarlıyorum. Bu şekilde. Evet. Şimdi tekrardan kipriklerin içine zürafalarımı yapıyorum. Bu sıralı bir model hanımlar. Bittiği zaman çıtı pıtı gerçekten çok güzel bir model olacak. İlk sıramızda birer tane boncuk alacağız aralarına.
Evet. Şimdi tekrar bir tane daha boncuk alıyorum. Ve diğer karşıdaki kipriğin içinden ipimi geçirip boncuğumu buraya sabitleyip bu sırayı tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, ben ikinci sıram için ipliğimi sabitledim. İkinci sıramın boş zürafasına bir zürafa daha yaparak modelime devam ediyorum. Her sırada bir tane boncuğu fazlalaştıracağız hanımlar. Evet, şimdi buraya ikişer tane boncuk alacağız. Diğer karşıdaki zürafamın içine geçiyorum. İpin mesafesini ayarlıyorum. Bu şekilde ikinci sıramızda tamamlayacağız hanımlar. <clears throat> İki tane boncuk aldım. Karşı zürafama geçiş yapıyorum. Çok sık olmasın çünkü gerginleşiyor hanımlar. Evet, bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım. Evet hanımlar, üçüncü sıramıza başlıyoruz. Ben iğnemi, ipimi geçirdim. Düğümümü attım. Üçüncü sıram için ilk zürafamı yapıyorum. Evet, burada da üç tane boncuk alıyoruz hanımlar.
Her sırada bir tane boncuğu arttıracağız bu modelde. Evet. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Mesafemi ayarlıyorum. Bu şekilde de üçüncü sıramızı tamamlıyoruz. Evet hanımlar, dördüncü sıramıza geldik. Burada da bir tane zürafamız kaldı gördüğünüz gibi. Ve burada da ipimize dört tane boncuk alacağız. Evet, karşı zürafamıza geçiş yapıp ip mesafemizi ayarlıyoruz. Parmağımızı düzeltiyoruz. Emin olduktan sonra düğümümüzü sıkıyoruz. Son bir sıramız kaldı hanımlar. Bu sırayı da dört tane boncukla tamamlıyoruz. Evet hanımlar, son sıraya geldik. Bu sıramızda da beş tane kum boncuğu alıyoruz. beş tane aldım. Siz isterseniz fazla alabilirsiniz. Ben boncukların sıra sayısına göre aldım. beş tane aldım. Mesafeyi ayarlıyorum. Parmağıma emin olmadan ipimi sıkılamak istemiyorum hanımlar. Burası çok önemli çünkü. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi.
Bu şekilde beş tane kum boncuklarımızı dizip sıramızı bitirip modelimizi tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, bitti. Gördüğünüz üzere çok güzel, çıtı pıtı, çok şık bir model oldu. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Cenk Mürdüm yazma ya da rengi çok güzel yakıştı. İlk defa bu renkle yaptım. Gerçekten çok şık oldu. Hepinize tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Modellerimi Instagram hesabımda paylaşıyorum arkadaşlar. Bir sonraki e, yazma modelimde sizlerle beraber görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın.